E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eyüp. Bugün Beşiktaş Bodrum F K maçının sonrasında maçı değerlendireceğiz. Maça genel olarak bakarsak öncelikle Beşiktaş'ın ilk on biri Mert Günok kalede, Onur Bulut sağ bek, Zaynutdinov Uduokhai stoper tandemi, Masuaku sol bek, orta saha ikilisi Gedson Fernandes talihsiz bir sakatlık yaşadı. Partneri Şeren Durdu. Sol kanatta Ernest Muçi, sağ kanatta Rafa Silva, on numara pozisyonunda Joao Mario, santrafor noktasında Ciro Immobile. Bodrum'un kadrosuna gelecek olursak Diego Souza kaledeydi. Çeluska sağ bek, solda Cenk Şen vardı. Aytemur'la Ayeti ikilisi stoper tandemiydi. Taylan Antalyalı bugün mükemmeldi. Biraz sonra geleceğiz o konulara zaten. Gökdeniz Bayraktar sağ kanattaydı. Ege Bilsel soldaydı. Arkadaşın ismi Musa. Freddy, ikisi de on numarayı paylaştı. Daha çok iç oyuncular olarak oynadılar. Ve Seferi ise santrafor noktasındaydı. Öncelikle Bodrum F K'yı tebrik ederim. Hiç oyunu çirkinleştirmeye çalışmadan elbette ufak tefek vakit geçirmeler, maç dengede giderken sıfır sıfır giderken her Anadolu takımı büyük takımlara karşı bunu yapar. Çok iyi oynadılar. Bence futbolun pozitif yönleri daha fazlaydı. Teknik direktörleri Volkan Demirel elindeki oyuncu havuzuyla bence en iyi oyunu ortaya koyuyor. Ben Hatay Spor macerasını çok başarılı bulmuyordum Volkan Demirel'in. Ama gerçekten Bodrum F K'da bu işi başarıyla götürüyor. Öncelikle Bodrum'dan hemen başlayalım. Kaleci çok üstüne bir iş düşmedi zaten. Yani bir iki pozisyonu var sadece. Defansı Ayeti ile Aytemur bence gayet başarılıydı. Cenk Şen ortalamaydı. Çeluska Trabzon'dan Çeluska zannedersem. Taylan Antalyalı bugün tam bir maestroydu. Hem çapı olarak hem oyun kurucu olarak, regista olarak mükemmel oynadı. Hani üzerindeki o forması zaten tamamen toz, toprak, çamur içerisinde, bence formasının hakkını bugün kesinlikle verdi. Freddy yeteneğini kapsayıncaya kadar, yani yaşı da ileri bir oyuncuydu çünkü Freddy. Bence iyi oynadı. Musa beğenmediğim bir orta saha. Ege Bilsel bugün çok pozitif işler yaptı. Genel olarak futbolculuğunu çok fazla beğenmesem de. Gökdeniz Bayraktar Bodrum Spor'da bence zaten yani en oyuncuları Puşkaş'la beraber. Seferi ile niye başladığını anlam veremedim Volkan Demirel'in. Bence Puşkaş daha pozitif işler yaptı oyuna girdikten sonra. Seferi benim için çok yani çok aşağı, ortalamanın da aşağısındaydı. Beşiktaş'ta yani şöyle bir canavar var kalede Mert Günok. Ya Ahtapot gibi bir şey yani. Fenerbahçe'nin altyapısından çıkıp Başakşehir'de yanlışım yoksa şampiyonluk yaşamışlığı ya da şampiyonluk yarışındaydı.
Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşadım mı diye hatırlıyorum. Tam hatırlayamadım. Neyse. Muazzam bir kalecilik. Hani bu sene Beşiktaş şu an buralardaysa kaçıncı sırada bakalım. Beşinci sıradaysa averajı artı sekiz ise eksi sekizde ise gerçekten Mert Günok'un bunda çok büyük katkısı var. Mert Günok muazzam. <clears throat> Sağ bek Onur Bulut bugün bence mükemmel oynadı. Yani mükemmel demesek de ufak tefek hatalar var ama onun dışında mükemmel oynadı. Masuaku Sofa yeşil vermiş ama ortalama bir oyuncu. Uduokhai çok sakar bir futbolcu. Adam Seferi'nin kaptığı, Freddy'nin kapıp Seferi'nin çok geç kaldığı pozisyonda. Yani çok sakar bir futbolcu. Zaynetdinov zaten diyoruz. Arkadaş yani Kazak Necip Uysal. Öyle söyleyeyim. Kazakistan'da Necip Uysal. Her yerde oynuyor ve bence formasının da hakkını veriyor. Gitgide de bence gelişiyor. Şerendur ben bugün o kadar beğenmedim. Hmm, muhtemelen başka futbol otoriteleri beğenecektir. Gedson Fernandes yani gerçekten Ali Aytemur galiba bu. Evet. Kafasına darbe aldı. Bence sarı kart pozisyon faullü. Vermedi ama sağlık ekipleri geldiğinde hani kafasına darbe almış oyuncu sonuç olarak. Hani biraz bilmiyorum, ben kendim açımdan bir oyuncu kafasına bence darbe alıyorsa o oyuncuyu riske etmemek gerek. Çünkü zaten iki dakika sonra da kendisi diz çöküp başım dönüyor dedi ve oyundan çıktı. Umarız, dilerim sağlıklıdır, bir şey yoktur. Ernest Muçi bence Beşiktaş'ın <clears throat> bir şey yapmaya çalışan oyuncularından birisi. Joe Mario, ben kendi çevremde çok tartışmıştım Joe Mario'yu beğenmediğim için. Herkes bana övüyordu çünkü işte yirmi üç gol, yirmi beş asist bilmem ne şu bu falan filan. Hani ben beğenmiyorum. Inter Joe Mario'nun hiçbir alakası yok. Hani Benfica'daki tek sezondan sonra bence artık bitmiş. Rafa Silva ligde sadece üç golü var. Hani bugün asist de yaptı gerçi ama yani bugünkü asist de mükemmeldi. Şöyle mükemmeldi. Ndour çok gerilerden girip kafayı vurdu. Zaten Bodrum F K hafta içi kupa maçında Iğdır'la oynadığı maçta ya da Kırıkkale'de tam hatırlamıyorum. Birçok kafa golü yedi. Yani Bodrumspor'un kafa savunması, hava savunması çok kötü zaten. Ciro Immobile bence artık futbolunu bırakmış. Ama Immobile oynamaya devam ediyor. Bence o bitiriciliği, o patlayıcı vuruşları artık yok. Oyuna sonra girenlerden Dimitrov benim çok beğendiğim bir oyuncu. Cenk Şen yerine girmişti. Dimitrov'u ben çok beğeniyorum. Geçen sene Sakaryaspor'da başarılı bir sezon sergilemişti. Üzeyir ortalama bir oyuncudur. Brazao daha iyisini oynayabilirdi. Ben Gökdeniz'in altmış sekizde çıkmasını anlayamadım. Bir sakatlık olduysa, kendini kötü hissettiyse bilmiyorum ama çıkmasını anlayamadım. Celal Dumanlı ortalama <clears throat> oynadı. Puşkaş bence çok pozitif işler yaptı. Top tuttu, top dağıttı, koşu attı, defansı zorladı. Hani yetmiş yediden sonra artık Bodrumspor şeyi zorlamaya başladı Beşiktaş'ı. Musrati maalesef Yani ne yapıp ne edilip Musrati'den çıkılmalı yani. Serdal Adalı Musrati'ye gelen teklifi beğenmiyor belki ama hani yarım sezon bile olsa taraftarı en azından barışmak adına hani Musrati'yi gönderdik diyebilirler mi? Diyebilirler. Rashica beğenmiyorum. Semih Kılıçsoy gitgide kötüye gitmeye devam ediyor. Salih Uçan çok geç girdi yani bunu bir şey diyemem. Hekimoğlu da öyle. Ama Mustafa'da şunu seziyorum. Mustafa sanki çalışmaya artık ben oldum havasına mı girdi ne yaptı bilmiyorum ama sanki çalışmaya artık o kadar şey yapmıyor. Bence Mustafa'nın daha çok çalışması lazım. Ayağına gelen her topu kaptırdı çünkü. Genel olarak böyle aldığım notlarda dakika altmış dörtte penaltı pozisyonu var. Buna literatüre Mauricio Isla penaltısı olarak geçmiş. Hani Galatasaray Fenerbahçe derbisinde İsla'nın ayağından çıktıktan sonra Muslera'nın yaptığı darbeyle penaltı verilmişti. O günden sonra artık bu pozisyonlara penaltı verilmeye başladı. Late tackle diye tabir ediliyor şeylerde. E, bence penaltı ve sarı kart olması lazımdı. Çünkü Uduokhai zaten oyuncu top ayağından çıktıktan sonra tamam oynuyor topla rahat bir şekilde ama ondan sonra müdahaleye geç kaldığı için hangi oyuncu tam hatırlamıyorum onun ayağına basıyor. Bence sarı kart yani V A R'a da gitti hakem. V A R'da izleyip de kararını değiştirmedi. Salı günü ne konuştuğunu duyacağız. Ben hakemi genel olarak hani genel kendi hakemliği olarak hem de bu maçta o kadar da hatalı bulmadım. Dediğim gibi o penaltı pozisyonu için açıklamasını göreceğiz hep beraber. Ee, Gedson kafa müdahalesini söyledik. Kayıplarda bugün kesinlikle Beşiktaş'ta Immobile ile Rafa Silva'yı sayarım. Rafa Silva kaç maçtır artık çıkmıyor yani. Olmuyor yani. Bodrumspor'da Dimitrov, Puşkaş, Taylan Antalya'da. Taylan Antalya'yı bugün bayıla bayıla izledim. Hani bayıla bayıla izledim. Şimdi de Beşiktaş'ın bir kadrosuna genel bakış yapalım. Ne lazım ne değil onlara bakalım. Bir transfer gündemini bir yorumlayalım ufakça. Ondan sonrasında hep beraber yayını kapatırız. Videoyu kapatırız. Evet, genel olarak Beşiktaş'ın kadrosunu açtık. Bence kaleci, kaleci ve yedek kaleci konusunda çok tamam bir takım Beşiktaş. Bu arada Emir Yaşar akıllarda kalsın, şu an on sekiz yaşında ama muazzam bir kaleci. Gelecek çok vaat ediyor. Defans olarak Uduokhai, Emirhan Topçu, Tayyip Talha, Gabriel Paulista ne zaman dönecek tam bilinmese de dönüş tarihi yirmi dört Şubat olarak belirlemişler. Necip Uysal sezonu kapattı diye hatırlıyorum. Necip için de yirmi dört Şubat yazıyor. Ama ön çapraz bağ sakatlıymış. O kadar erken olmayabilir. Bahtiyar Zaynutdinov tam bir joker. Masuaku'yu göndermeyi düşünüyorlar. Ben olsam şu an artık göndermem. Sol bek için. Çünkü sol bek transferi yapmamalısın artık devre arasında. Emrecan Terzi sakatmış. Enteresan. Svensson bugün sarı kart ceza aldı. Cezasını bitirdi. Onur Bulut onun yerine bence çok iyi oynadı. Svensson mücadeleci. Onur Bulut biraz daha teknik olarak görebiliriz. Musrati ben sezon ortasına kesinlikle gönderirim. Onana'yı gönderirim. Gedson Fernandes, Ceren Dur bence sezonu tamamlayabilecek orta sahalar. Salih Uçan güzel bir yedek. Joe Mario ilk on oyuncusu değil ama bence yedek olarak İyi bir oyuncu. Oxlade-Chamberlain hakeza öyle ama devre arasına çıkacak diye biliyorum. Semih Kılıçsoy, Ernest Muçi, Rashica, Can Keleş, Rafa, Immobile, Hekimoğlu. Ben Beşiktaş'a gerekli olanı, ben olsam Amir Azomic'i geri çağırırım. Yani Immobile'nin on golü var ama birçok golü penaltıdan. Bu sıkıntı bence. Rafa'nın dört golü var, birisi kupada. Sivas deplasmanını çözdü ama üç golü var ligde, bence çok az. Hani gördüğünüz gibi zaten asist listesinde yok. iki asiste yok. Bakalım. Şöyle genel bir bakalım. Asisti olarak Rafa'nın neyi varmış? Rafa Silva'nın bir asisti var. Çok kötü. Yani on numaradan alacağın asist beklentisi bir midir? Tabii ki de hayır. Beşiktaş için bir defans oyuncusu yazılıyor. Bir orta saha yazılıyor, bir şey yazılıyor. Ben şöyle söyleyeyim kendi düşünce yapım olarak. Ben devre arası transferlerini genç oyuncu transferi olarak çok müsait bir zaman olarak görüyorum. Çünkü çok zaten iki katı fiyatının Fenerbahçe'nin şu an ceremesini çektiği gibi çok iki kat fiyatlar çıkıyor. Fahiş fiyatlar çıkıyor. Bunun için genç oyunculara yönelip genç oyunculara yönelip üç aylık, dört aylık, beş aylık, altı aylık onları deneme süreciniz oluyor. Çok büyük yatırımlar yapmadan iki buçuk üç milyon bu tarz yatırımlar yaparak altı ay oyuncuyu deneyebilirsin. Gelecek vaat ederse hani zaten scout ekibinden faydalanıyorsun da geldiğinde başarılı görürsen devam edersin, üstüne düşersin ama göremezsen gönderirsin. Genç oyuncu olduğu için gitmeyi de sıkıntı etmez zaten. Kolay gönderebilirsin, kiralayabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Ben Beşiktaş'ın artık biraz daha yapılanmaya gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü elinde Semih Kılıçsoy var, on dokuz yaşında. Genç oyuncu başka Emir Yaşar var ama o şu an bence çok göze batmıyor zaten. Emirhan Topçu yirmi dört yaş. Yani bir yirmi dört yirmi altı Bahtiyar. Jonas Svensson otuz birmiş, fazlaymış. Paulista'yı zaten anlamamıştım, otuz dört yaşında. Onur Bulut oldu. Yani Beşiktaş'ta çok fazla yani yaşı artık ilerleyen oyuncu var. Ben olsam Andrew'un bonservisini alırım. Benim çok tuttuğum oyuncu ama alırım. Gedson henüz yirmi altı yaşında. Onana oyuncu <laughs> zaten çok da bir aseti yokmuş. Muç yirmi üç, Rashica yirmi sekiz, Muleka. Ben Muleka'yı geri çağırırım ben. Hani Immobile ile sezon gider mi bilmiyorum nereye kadar gidecek ama ben olsam çağırırım yani. Genel Beşiktaş maç sonu için değerlendirmemiz bunlardı. Bence güzel, tatlı, zevkli bir maç oldu. Hani çoğu yerinde insanlar sıkılmış olabilir ama zaten çok da bir oyun vaat etmeyen bir maçtı. Beklentileri doğru ayarlayıp izleyen herkes için keyifli bir maçtı. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim.
İzlenmelerimiz yavaş yavaş yükseliyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Sizler için elimden gelen her şeyin daha fazlasını yapacağım. Yakın zamanda Allah nasip ederse kamerada açacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Kanala abone olup beni desteklerseniz, abonelik ücretsizdir bu arada. Ücretsizdir aboneliğimiz. Like atarsanız videomuza çok mutlu olurum. Beni için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Futbolla kalın.